Şöyle bir değişik bir restoran var. Ama çiçekler yapma bu arada, gerçek değil. İçerisi böyle. Şimdi şuradan karşıya geçeceğiz. Şuradan şöyle gideceğiz. Savaş müzesi gibi bir yer var. Şöyle parmaklıklar arasından çekiyorum. Şimdi Cu Chi tünellerine gittiğimiz zaman zaten orada anlatacağız da zaten biliyorsunuz çok kanlı böyle vahşi bir savaş oldu ve kurtuluş hikayeleri falan çok zorlu bir mücadeleleri var. Amerikalıların içinden geçtiler biliyorsunuz bunlar. Vietnamlılar. Ama yani milyonlarca can verdiler. Amerikalılar da 60-70 bin askerini falan kaybetti buralarda. Aslında bir savaş müzesine gitmek lazım da. Bakacağız ilerleyen zamanlarda belki yaparız onu. Ama Cu Chi tünellerinde bunu zaten iyice anlayacağız. Orada anlatırız zaten. Zaten herkes biliyor, hepimiz dünya biliyor yani Amerika'yı nasıl kan kusturdular burada. Amerikalılar ne kadar Amerika insanı, toplumu bile artık yeter dediler, oradan çekelim falan püskürtüldü ama iki tarafta çok fena kayıplar verdi. Ama en büyük kayıp yine başarılı olmalarına rağmen Vietnam tarafından oldu. Burada da böyle yine bir Fransız etkisi çok fazla, böyle dükkanlarda falan da var, mimaride olduğu kadar.
Pandora özel şeyine gidelim.
Böyle güzel bir dükkan var burada. Maison de Bunga diyor. Böyle köpekleriyle burada yaşayan bir kadın var. Burada böyle sanat eserleri falan. Buraya tekrar şeye döndük. Walking Street'e gireceğiz. Şurası şöyle Walking Street diye geçiyor. Buraya gece böyle bir festival gibi bir şey yapacaklar. İşte demiştik zaten onu, oraya geldik gene. Böyle aralarda sanat galerileri falan çok fazla. Burada şöyle bir binanın içi.
Şurada pançolar bulduk yağmura doğru. Çünkü kuzeye doğru çıkıyor. Hanoi'ye gideceğiz. Kuzey Tayland'a gideceğiz. Bunlardan lazım. Ben aslında almıştım evde. Çantanın içine atmayı unutmuşum. Ve çok uygun 10.000 10.000'e alacağız yani. Yarım dolar bile değil fiyat. Bu arada böyle sokağın içi de şöyle, onu da göstereyim.
Bunlar ne?
Evet, ilk denemeyi <laughs> Figen Başkan yapıyor.
Sana vereyim sana ya.
Daha bol zannediyordum ama iyi.
Evet.
Daha bol zannediyordum ama
Vallahi zaten hava çok sıcak. Yağmur var ama <laughs> fena terliyoruz. Yine de giydi.
Tolga.
<laughs> 2 kilo vereceğim bununla.
Burası açalım ya. Ha, buradan aç. Yeri varmış şey.
İşte bu. Çantayı kapsıyor değil mi? Arkayı göstersene. Çanta da içinde. 10 numara. Nice.
çantamı da alayım.
Arkadaşlar ne kadar Ho Chi Minh'de olsak da burjuva mekanına geldik.
50 bin dolar. 50 bin euro.
Şimdi evet hocam.
Ama altın şeyleri diamond olanlar 300-350 bin eurodan başlıyor.
Ne diyorsun?
Saat.
Bunlar kaç peki euro?
Rolex. Bunlar 45 bin, 50 bin falan.
45-50 bin euro mu?
Evet.
Şu saat 50 bin euroymuş arkadaşlar. Şöyle de gösterelim. Hani Ho Chi Minh deyip de komünizm esintileri falan tabii eser yok artık. O devir değişti.
Ya.
Kapitalizmin başkentine gelmişiz.
İçeri gir, içeri gir, 300-350 bin eurodan aşağı saat yok. Rolex'in gerçek orijinal yeri burası bak.
İçerisi de içeride hesap kitap yapıyorlar. Bugün kaç milyonluk satış yaptık filan. Standlar kurmuşlar arkadaşlar. Hemen Walking Street'te şöyle gastronomi fuarı gibi bir şey var herhalde. Noodle'lar 10-15K'ya. Şöyle bir buraya dekor çalışması yapıyorlar. Daha bazı standlar açılmamış. Burada tanıtımlar falan var. Burası herhalde akşama, yarın akşammış asıl. Demin sorduk. Şurada görevliler vardı. Tarzanca anlaşıyoruz. Benim zaten İngilizcem perfect değil yani de. Ama yine de anlaşamıyorum. Onlar hiç bilmedikleri için ben kendimi İngilizce biliyor zannediyorum.
Gözlükleri çevirip bana domuz şeyini gösteriyorsun ya.
<laughs> Şimdi yarın akşamki konser varmış. Buraya gelebiliriz yarın konsere. Biraz açılan standlardan şöyle bir dolaşalım. Burada bir deniz ürünleri kokusu var.
İstediğini koyuyorsun.
Oo, burası kaşar eritmişler etin üstüne, 10 numara.
Bizim şeyleri gördün mü?
Bizim malzemeler burada mı?
Bir şey
Baksanıza şunun şeker kamışın, bambunun içine böyle yiyecekler yapmışlar.
Bunlar kilo şiş mi acaba ya?
Bambu şiş abi şu.
He?
Bambu şiş yapmışlar.
Bambu şiş ama içinde ne var?
Bak bu da şeye, bu da yosuna sarmışlar bak.
Ha bu ne?
Yosun içinde bir yiyecekler var.
Yosun mu şey mi? Lahana mı? Lahana lan.
Lahana mı?
Lahana gibi geliyor.
Abla yemeğini buldum bak. Sana şöyle dev salyangozlar. Bu akşam bunlarla besleniyoruz. Zayıflamak için.
Çok güzeldi. İncecik mi olacağız? İncecik mi olacağız?
<laughs> Zayıflıyor. <laughs> Ve burada buharda pişiriyorlar bakın. Burada böyle soslanmış yengeçler var. Pik, dana, pörk, tavuk sosisleri, hot doglar burada herhalde yapıyorlar. Şöyle pişiriyorlar. Kaşar da atıyorlar üstüne, eritiyorlar filan. Bu böyle Gürcü mantısına benziyor biraz. Kinkali'ye benziyor. Kinkali.
Dün Otozer'de yediğimize benzemiyor mu bu?
Vallahi biraz ona benziyor. Bu şunlar mesela balık şiş.
Şey yapıp aslında şunu bir tane şundan, iki tane bundan, bir tane şundan, bir portakal deniyoruz.
Kaşarlı balık şiş. Şu abla satıyor. Vallahi öğrenci grubuna denk geldik. Geç abi geç geç. Geç, çekiyorum fotoğraf. Şu domuzmuş.
This fish.
Şu balıkmış.
What about this one?
Şu şeyim. Bu ne bilmiyorum. Şundan söyledik şimdi. Bütün böyle etlerden böyle karışık. Böyle içine soya filizleri, soğanlar, yeşillik, marul falan filan hepsinden içine koyacak. Biraz da böyle buradan da tabii bir şeyler var. Bunlar da masaya ekstra geliyor herhalde. Yes. Şöyle de bir sos. Malzeme geldi arkadaşlar. Hadi bana afiyet olsun.
Yerken pıtı.
Bunu finale saklıyorum. Play-Doh gibi böyle oyun hamurundan böyle eserler yapmış, yapıyor. Gelenekselmiş bu. Şuradaki şeylerden, renkli hamurlardan. Pandora'ya girdik arkadaşlar.
So I have some kind For Asian culture, also Vietnam, we introduce for you for the first one. This one, the signature one in Vietnam that you can only buy in Vietnam. The first,
Sadece buraya ait diyor. Signature ya imzası buranın diyor.
yeah.
Hı hı.
If you're looking for the more
Daha farklı bir şey bu.
popular in here, so I recommend for you three of this.
Bu da bisiklet.
And this one that are the popular one remind you a lot about city, Ho Chi Minh City.
Bu popülermiş burada.
Hı hı.
Sen onu mu beğendin?
Hangisi?
Bunları tavsiye ederim diyor.
Ay çok tatlı ama bu baksana.
Ama şimdi şunu Hazal.
Neydi ismi?
Dünyadaki tüm ülkelerden ve Pandora'lardan alıp koleksiyon mu yapılıyor?
Hı hı.
Hı hı.
Evet. Bir tane alıyorsun.
Bak böyle tek tek geçiriyorsun
Tek tek geçiriyorsun.
Bunlara charm deniyor.
Türkiye'de de var mı bu?
Evet.
Var her yerde, bütün ülkelerde.
Her yerde. Ha, her yerde var.
Hangisini beğenir?
Ama bu gerçek markanın
Böyle
Bu mu popüler
gerçeği.
arkadaşlar bileklik
olan?
Evet.
Çok tatlı.
alıyormuşsunuz. Bilmeyenler için söyleyelim.
This one is popular you said.
Dünyayı dolaştıkça o bilekliğe
Yes, this one the popular one in Vietnam. That
In Vietnam.
Yaşam ağacı ya da hayat ağacı yok
yeah, popular one
her ülkenin
muymuş?
because that is a
Hayat ağacı al bence.
ucunu o bilekliğe
motorcycle as you can see around city that
Aa,
takıyormuşsunuz.
Bizim kızlar Oğlak
remind you. Yeah.
şimdi burada diyor görürsünüz bu motosikleti diyor.
Burcu.
Çok güzel.
Bu motosiklet de çok
Burada popülerdir Vietnam.
Kredi kartı geçiyor mu?
popülermiş sokaklarda.
Today,
Can she use credit card?
yes.
Yes.
Bakabilir miyim ki?
Today
Böyle bedava veriyormuş.
Ama tanesi kaç para?
How much is that one?
this one 3,290,000.
How much?
Yes, in dollars.
How much dollars?
In dollars, I will count for you. Just
Bir tanesi bakalım kaç dolarmış.
3 milyon 25 dolar mı diyor?
Yani güzel ama ben size söyleyeyim.
Yok var kızım.
Bunların fiyatı öyle.
Böyle her şehirde oluyor.
Bu fiyatı böyle bunların.
it's gonna be 129, 20,
Bütün dünyada.
129,
$129
129 dolar.
130 dolar.
130 dolarmış.
130 dolar.
US dollar.
Bir tanesi.
Hı hı.
Üç tane alırsan
Bir tanesi 130 dolarmış.
Üç tane
İki tane alırsa.
260.
Kaç?
Üç tane alırsan 260 dolar.
Charm almak zorunda mıyım?
İki, yok değilsin.
İki alana da bir
Eğer iki
Ha.
bedava.
tane alırsan üçüncü bedava. Üç tanesi
Ha, iki tane alırsan.
Bizim meraklı cemaat toplandı.
260.
Meltem Hoca bir tanesi beğendi. Koleksiyonu başlatıyor. Vietnam'dan koleksiyonu başlatıyor.
One earrings, one
It's okay. It's still okay.
troisième.
For three items,
Evet arkadaşlar, bu alındı. Fiyatı da 130 dolar. Koleksiyonun ilk parçası. Figen abla Belgium kafe gördü. Coştu. Ben de burada bir bunny bar gördüm.
Hocam bu güzel şehre bu yakışıyor mu? Bu kaldırım yok. Şişli Belediyesi'ni kınıyorum. Bak bu ne rezalet. Başkan neredesin? Bu sosyetenin dibinin içinde bu yazıklar olsun.
Longchamp, Kenzo.
Ha. Longchamp var, Kenzo var. Yani bu ne rezalet. Başkan uyuyor, Şişli başkan uyuyor mu? Po amcanın kemiklerini sızlattınız. Bu şehre yakışıyor mu bu markalar? Motorlar geçiyor. Arabalar geçiyor. Allah, kaldırımlarda geziyorlar. Arada kaldık. İş çıkışı saati. Trafik 10 numara. Bunu yine hatırlıyoruz bir yerler <laughs> bizim memleketten. Neresi burası? Liberty Center. Konserler başladı şurada. Gece belki akarız. Şimdi böyle gideceğiz ama pazar gördük mü dayanamıyoruz. Buraya da bir şey kurmuşlar. Oraya bakıyoruz şimdi. Yeni bir pazara girdik. Burada böyle farklı ürünler var. Yine gıda ile ilgili filan.
Bak tatmak istiyor musun diyor kadın.
İçecek bir şey.
Aa, biliyor. Şimdi sen gördün mü hiç?
Ah, bir şey dur.
Müdür, müdür.
You're welcome.
Gel, gel, gel.
Yes, okay. Müdür gel, bir şey tadacağız.
Gel, gel. Bunu gördün mü? Ha bak bu da ginseng.
Tak sen la.
Evet.
Ha bu şey ya.
Şey, zencefil.
Ginger.
Taze zencefil, evet.
Aynen. Ginseng'miş. Böyle içine bir şey koyuyor. Bakacağız şimdi, bir tadım yapacağız. Biraz çalkalamasyon. Vallahi içine bir şey kattı ama bizi koşturmasın bu saatte. Çünkü
Green tea, herbal tea.
thank you. Uuu, efsane lezzet. İyi geldi.
Delicious. How much?
Ne kadarmış?
120,000 yani 120,
120.
120 dolar.
yok 120. 120 dolar değil.
Değil mi?
Onların parası mı?
120,
6 dolar.
120,000 Vietnam đồng.
120, 120 bin.
Çok güzel ama ya. 126 dolar.
5 dolarsmış arkadaşlar. 5 dolar.
Çok güzel bir şey ya.
The price the same $5.
5 dolar.
5 dollars, yes.
Yeah, it's our brain mixed when you selling to
Anladım.
Şey biz no.
thousand or seven mix. Like şey ya bu
No.
If you want.
But cold it's better. Cold is better.
Yes, color is the best.
Better.
Evet.
Alacağım ben ya. Çok güzel.
You can mix one stick with 100 milliliter water.
Vallahi Figen abla
yeah.
Yeah.
Böyle.
100, yani 100 mililitreye bir tane uygula diyor.
If you buy, If you buy three, give you one free.
100 mililitre.
Aa, 3 tane alırsan bir bedava diyor. Var mı başka alan?
No problem. Ben de alırdım ama.
2 oldu. 2 oldu. Var mı üçüncüyü alan? Bir tane bedava geliyor.
Hadi ben de alayım. Tamam 3.
Yes, 3.
Three. Okay.
And one free. Okay.
So I give you one.
Kaç tane alıyorsunuz?
Bir tane de farklı alın bari, ballı mallı.
Bir tanesi bedavaymış. Kaç lira tanesi? 120 ben.
Bir kişi versin sonra bölün çünkü bir tane bedava var.
360.
Bu 3 tane alınca bir tane ücretsiz veriliyordu. Öyle ya, herkes birer tane alınca bizimkiler birer tane topladı. Bir tane de ücretsiz olmuş oldu. Gelmiş oldu. Gezmeye devam ediyoruz. Buralarda handmade paper flower. İpek mi acaba bunlar? İpek kozasından olabilir. Is this a silk?
Paper. Paper.
Paper mı? Ha, paper.
Kumaş.
Ha, okay. Okay.
Flowers.
Thank you.
Öyle teyzem yapardı böyle şeyler.
Evet.
Hatırlamazsın sen.
Öyle ha, el işleri yapıyor.
Küçükken. Bunları çiçek yapardı böyle Ayla teyzem.
Onlar şey de yapıyorlardı. Burada da böyle değişik hediyelikler. Bak bu, bak şu çok ponçikmiş.
Şapkaların güzelliği.
And we hand painted.
Bunlar he, el yapımıymış bunlar.
190 don.
Şundan yapılıyorlar. Şu bitkiden yapıyorlarmış.
Ah yes.
Evet, ilk denememi yapıyorum. Ama bu buradan değil, muhtemelen biraz daha uygun bir yerden alırım ama güzel.
35 dolar. 35 dolar.
Fiyatı 35 dolar. Şöyle tesbihli bir kolye var. Bakar mısınız?
Yeah, I wood nha. Wood smell forever.
Bunlar da el yapımı ürünler. Aldınız.
Bu muzlu. Bu da sadesi.
Muzlu.
Evet, evet, evet.
Pirinçli bir şey o.
Size güzel şeyler aldık.
Bu neyli?
Bu sade.
Sade, biri muzlu, biri sade.
Wow.
Şöyle bir parça koparayım. Oha sıcak. Dur çok oldu bu, ben parça koparayım.
Sıcak. Ha çok değil o. Ya yiyeceksin sen böyle.
Allah.
Take it. Müthiş bir şey. Evet. Yarın buraya geliyoruz. Haydi yürüyün.
Abi değişik bir şey ya. Şunlar yani, bunları fırında ısıtıyorlar ve yiyor.
No.
Sadesine de bakayım. Abla da burada bak pirinç unundan güzel şeyler yapıyor.
Ha, hocam.
Bu sardunya mı? Şöyle kurutulmuş balık.
Deneyelim mi?
Burada da bir test ortamı var. Şimdi bir tane tadına bakacağız. Gülten hocam.
Ben ona vereceğim.
Öyle mi? Dur o zaman bana ver elde. Oha. Acısı fena. Acıyı fazla daldırmayın. Yazık olur.
Aa, çok çili.
<laughs> Çok güzel. Güzel. Çok güzel ama acı. Acıya fazla bandık.
Pirinçler çok güzel ya.
Bunlar neydi?
Pirinç, kırmızı pirinç bile.
Kırmızı pirinçler.
Ne kadar güzel.
Şurada da böyle balıklar var. Böyle bir tatlı standı var.
Çok güzel değil mi?
Kurutulmuş mantarlar. Bu ne dedik? Kokonat dedi. Şimdi bu kokonatın ağacın tohumu galiba. Arkadaşlar şöyle bir valiz var. Scooter gibi öyle geziyorsunuz. Şunu şöyle yandan çekeceğim. Baksana böyle tutma yeri falan var. 10 numara değil mi? Ponçik kız yerel kıyafetlerle.
Just wait for us. Gel bir de fotoğraf çekelim. Can we have picture? Come on, come on, come on.
Fotoğraf çekiyoruz şimdi. Çıkırt. Bombastik diyorum. Çok güzel mekan. Adidas var. Levi's var. Vallahi ünlü markalar caddeye dolmuş.
Bir fiyat yazmıyor. Bir de Adidas'ı da göstermedik demeyiz. Vietnam'da ayakkabıların çok ucuz olduğunu söylüyorlardı. Acaba öyle mi? Ya Türkiye'de böyle bir şey yayılmış. Vietnam'da üretiliyor Adidas'lar, markalar falan filan. Adidas'a bir girdik. Ortalama ayakkabı fiyatları 200 dolar civarındaydı yani. Hatta bazı ayakkabılar pahalıydı Türkiye'den yani. O efsane bitti. Deniz ürünlerini şovunu yapıyorlar burada. Biz günü bitirdik arkadaşlar. Buraya kadar eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Bugün böyle bir sokak gezmesi yaptık. Bayağı bir yürüdük. 20.000 adım falan yaklaştık herhalde. Lütfen kanala abone olun diyorum. Bu benim için çok büyük motivasyon. Ne kadar motive olursam o kadar daha çok videolar, daha güzel enerjiyle güzel videolar çekeceğim. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Sıradaki videoda görüşürüz.